Merhaba arkadaşlar. Atatürk Otosanayi'den çıktım. Hatta dinlediğim müzikten de belli oluyor. Dileme. Arkadaşlar, birisi Kilyos'ta komşu. Biz hani Kilyos küçük yer, birbirimizi tanırız. Kapıyı açtı. Benim sağ dikiz aynamı kırdı. O da sağ camımı, aracımın sağ camını çizdi. Neyse onu falan yaptırdık sigortadan. Ondan sonra tabii camlar filmli olduğu için filmi yapmazlar. Dedi ki abi sen şuraya git, filmini yaptır, ben hallederim. Bizim burada hala gerçekten Uskumru köy <laughs> adından da belli olacağı gibi köy havası devam ediyor. Yani gidiyorsun, benim filmimi yap, atıyorum Ahmet ödeyecek diyorsun. Adam yapıyor. Neyse söylemek istediğim şu. Hani bir cam filmi diyorsunuz ya, işte 100 liraya falan takılıyor galiba. Bilmiyorum kaç para olduğunu. Bunu nasıl takılıyor biliyor musunuz? O kadar enteresan bir şey ki ve bu arkadaşları hani Cem Karaca'nın işçisin sen işçi kal diye bir parçası var ya, oradaki arkadaşlar takıyor. Yani yolda gördüğünüzde selam vermediğiniz, işte metroda yanına oturduğunda biraz öte kaydığınız arkadaşlar yapıyor, emekçiler yapıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Şu kapı, bu büyük bir araba. O kadar kompleks, karmaşık bir biçimde ki içi. Onu tık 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 3 dakika içinde çıkarıyor. İçindeki tüm kanallara zarar vermeden bir takım şeyler yapıyor. Onunla da bitmiyor. Bir ritüel var. Filmi önce bir cama yapıştırıyor. Cam sil gibi bir şeyle şey yapıyor. Ondan sonra takıyor. Jelatinlerini birini dışarıda birini içeride çıkarıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bana bunun Kanada'da üniversitesine yollasanız bunu yapamam, tamam mı? Bazı şeylerde çocukken sanayiye girmekle öğreniyor. O yüzden bildiğimiz bir şeyi bugün bir kez daha, Atakan Usta bu arada, bildiğimiz işi bir kez daha söyleyelim. Bildiğimiz şeyi bir kez daha tekrar edelim. El emeği ve sanat gerçekten çok önemlidir. Ve insanlar dış görünüşlerine göre, duruşlarına göre değerlendirilmemelidir. Herkesin uzmanlaştığı bir konu olabilir. Dolayısıyla asıl olan karşılıklı saygı ve sevginin yitirilmemesi ve birbirimize ilk baştan hoyrat davranmamaktır, bir şans tanımaktır. Gerçi bu ülkede çok zor bu. Benim verdiğim örnek bir zanaatkarın yaptığı kısa sürede, kısa zamanda çıkardığı işe olan bir hayranlıktan çektiğim video. Bunun daha kötülerini anlatanlar da olur. Arabamı mahvetti gibi, beni orada dövdüler gibi falan filan olur. Dediğim gibi yapılması gereken zor bir toplumuz. Biz karışık bir toplumuz. Herkesin aynı kökleri ve idealleri yok. Aynı ahlak yargılarına da mensup değiliz. Genel olarak da enflasyonist ortamdan etkilenip ahlaki ve etik duyguları kenara bırakabilen bir toplumuz. Ama yapılması gereken şu, tekrar ediyorum. İlk başta birbirimize hoyrat davranmadan bir şans tanımak herkes için iyi olabilir. Esenlikler dilerim.